Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Binance'in 2022-2023 yeni yılına özel arkadaşlar etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinliğin arkadaşlar ödül havuzu toplamda 1 milyon dolar gibisinden bir ödül havuzu var. Ve videonun açıklama kısmında gereken linkleri bırakacağım. Hemen şöyle adımlara geçelim. Buradaki yapacağımız işlemler arkadaşlar hiçbir şekilde yatırım içermiyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Bu sayfaya girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birinci günden ve 24. güne kadar arkadaşlar kutularımız var. Her gün biz buraya girdiğimizde 24. güne kadar kutu açacağız. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Bu gece saat 3 olmadan arkadaşlar, yani erken saatlerde birinci kutuyu açmalısınız. Eğer birinci kutuyu arkadaşlar 3 olmadan erken saatlerde açarsanız buradaki 1 milyon dolarlık ödül havuzuna katılabiliyorsunuz. Şayet burayı geç saatlerde açarsanız, biri yaparsanız arkadaşlar bir şey fayda etmeyecek. Çünkü buradaki ödül havuzundan faydalanamayacaksınız demek istiyorum. Dediğim gibi birinci gün, ikinci gün veya üçüncü gün ve 24. güne kadar arkadaşlar buradaki kutuları açıyoruz. Buradaki kutuları açtıktan sonra arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi 1 milyon dolarlık ödül havuzundan bizler payımızı alacağız. İkincisi olarak arkadaşlar Binance'in tekrar 2022-2023 yeni yıl için yapacağı etkinliklerin devamı da var. Nasıl var arkadaşlar? Videonun açıklama kısmında bu sitenin linkini de vereceğim. Buradan arkadaşlar çeşitli etkinlikler var. Dilerseniz sizler de bu etkinliklere katılabilirsiniz. Şöyle de bir şey demek istiyorum. Binance'e kayıt olmamış yeni kullanıcılar için bu etkinlik. Burada arkadaşlar toplamda 50.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Hoş geldin bonusu verilecek. Buradaki 50.000 dolar içerisinden arkadaşlar payınızı alabilmek için burada şu kısımda bir link var arkadaşlar. Buradan yeni kayıt olacak kişiler buradan mecburi şekilde kayıt olmak zorunda. Çünkü bu Binance'ın arkadaşlar yeni yıla özel tanımlamış olduğu bir referans linkidir. Bu referans linki üzerinden kayıt işlemi gerçekleştireceksiniz. Ve şöyle aşağı doğru indiğimizde görmüş olduğunuz gibi sosyal medya etkinlikleri var arkadaşlar. Dilerseniz sizler de burada sosyal medya etkinliklerine katılabilirsiniz demek istiyorum. Buradaki birinci güne dikkat edin ve saat 3 olmadan arkadaşlar erken saatlerde buradaki birinci kutunuzu mutlaka almaya çalışın. Dediğim gibi alamazsanız 1 milyon dolarlık ödülden havuzdan payınızı alamayacaksınız demek istiyorum. Videonun açıklama kısmında dostlar Telegram kanalımı bırakıyorum. Bu konu hakkında veyahut da arkadaşlar başka airdroplar konusunda olursa olsun sizlere elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Kanalımda airdroplar paylaşıyorum. Sizler de bu airdroplara katılıp ekstra gelirler sağlayabilirsiniz demek istiyorum. Bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka güzel airdroplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.